Arkadaşlar herkese selamlar. Yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Dolar TL'de 27 TL direnci aşılıyor. Hatta aşıldı. Peki şimdi bizleri neler bekliyor? Altın gümüş tarafı yürümeye başladı ufak ufak. Peki devamı gelecek mi? Borsa tarafı dinlene dinlene gidiyor. Orada da önemli ayrıntılar var. Detaylı bir şekilde konuşacağımız bir video olacak. Konuşmadan önce de hemen hediye duyurumuzu yapalım. Her videoda iki tane aboneme bildiğiniz gibi kendi teknik analiz eğitim kursumu hediye ediyorum. Bu bir hediye etkinliğidir ve katılmak ise çok basittir. Video bir tane beğeni, bir tane yorum ve kanalda abone olman yeterlidir. Gelecek videoda yorumların en üst kısmında kazanıp kazanmadığını kontrol edebilirsin. Evet, bu hafta önümüzdeki iki gün sonra ABD tarafından gelecek enflasyon verisi var. Bu enflasyon verisi önem arz ediyor. Çünkü aylardır ABD tarafında düşen bir enflasyon vardı. Artık yavaş yavaş piyasalar bu düşüşün tepkisini vermeye bekliyor. Bunu da verecektir. Yani %3'e kadar düşmüştü zaten. Muhtemelen şöyle %3.3, %3.5'e kadar çıkacaktır. Bunu da piyasa fiyatladığını düşünüyorum. Enflasyon verisinden sonra altın ve gümüşün yukarı yönlü hareketlenmesini bekliyorum dostlar. Bu arada gerçekten güzel şeyler yapıyoruz kripto para tarafında. Dün yeni bir sistem üzerinde çalışıyordum ve aldığım bir altcoin arkadaşlar %70 kâra ulaştı. Şöyle ki alım seviyem 0.1027 idi Dodo Coin'de ve 1-2 gün içerisinde %75 gibi bir kar verdi. Şimdi bu çalıştığım sistem muazzam bir şekilde çalışıyor şu anlık. Tabii bu sistemin al verdiği coinleri de Telegram'dan paylaşıyorum. Aşağıda Telegram linki var, ücretsizdir. Ama tabii bir şey ücretsiz olunca çok da fazla değeri olmuyor. O yüzden alımlar sınırlıdır. İlk 100 kişiyle sınırlı olacaktır dostlar. Bilginize aşağıda Telegram linki var. Gerçekten güzel yükselişler yakalıyoruz. Ara ara değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi ABD tarafından gelecek enflasyon verisini bu şekilde beklerken dolar TL'de neler oluyor? Şöyle bir bakalım. 27 üzerine artık yavaş yavaş çıkmaya başladık. Doların yönü zaten yukarı aşikar. İç taraftan gelen haber akışlarına baktığımızda zaten doları düşüreceğiz, doları çakacağız, Dolara müdahale edeceğiz gibi açıklamalar yok. Çünkü bu açıklamalar gelmiyor. Elimizde müdahale edecek çok da fazla bir araç yok. Şöyle kısa vadeli görünüme baktığımızda 27 TL üzerine uzun zamandır ilk defa test eden bir dolar TL var. Daha önce de test etmişti ama üzerinde hiç bu kadar fazla saat kalmamıştı. Bunlar önemli. Tabi dolardaki yükseliş beklentisi devam edecek. Ara ara müdahaleler olacak tabii ki. 28-30 bölgesine kadar yükselişlerin devam etmesini bekliyoruz. Burada şöyle bir önemli bir ayrıntı var. Özellikle dolar yukarı çıktıkça, dolar adil değerine doğru gittikçe hükümet tarafında şu tarz hamleler gelmeye başladı. Evet, politika faizi artıyor ama mevduat faizleri de bankalarda düşmeye başladı. Hatta bu hafta içerisinde ilk defa mevduat faizleri %30'un altını gördü. Bu ne demek oluyor? Hükümet bir yandan doları adil değerine ulaştırıyor. Artık yavaş yavaş yukarı yönlü hareket devam ederken ve belli noktalarda gelmişken doları belli bir süre baskılayacak muhtemelen. Mevduat faizlerini de ufaktan aşağı çekecek. Burada belki bir baskı alanı oluşturabilirse insanlar ne dolardan işte ne borsadan belki ne faizden belki birkaç ay boyunca kazanamayacak. Kur korumalıdan çıkan para, faizden çıkan para, dolar da birkaç ay boyunca kazandırmazsa bu sefer borsaya çekmeyi planlıyor. Ya buradaki oyunu bu şekilde görebilirsiniz. Aslında bu bir oyun değil tabii ki. Doları belli bir noktaya getirip oralarda birazcık daha baskılayıp borsaya yeni yatırımcılar çekmeye çalışılacak gibi duruyor dostlar. Bu tarafta da borsa tarafı gerçekten pozitif duruyor. Borsa tarafında hemen değinmişken şöyle konuşalım istiyorum. Çünkü borsada gerçekten çok önemli noktalara kadar da geldik. 4400'den başlayan harekette 7500'ler test edildi. Gerçekten bu süreçte borsa yorumlarımız tam da nokta atışı oldu. Herkesin düşüş beklediği ortamda güzel seviyeler, güzel hedefler paylaştık. Birçoğu gerçekleşti. Gerçekleşmeye de devam ediyor. Burada bu tarz haber akışları varken özellikle bankalardaki mevduat faizleri aşağı yönlü çekilirken borsanın tabii önü açılmak isteniyor. Yeni yatırımcılar çekilmek isteniyor. Bu da tabii borsanın önünün açık olduğu aşikar. Burada peki ne beklemeliyiz? Borsa tarafında 7000 puanlar destek. 7100 7000 puanı destek yapan borsa ise 8400'e doğru çıkışlar bizleri şaşırtmayacak. Yani bu anlamda borsada çıkışların devamını bekliyoruz. Borsa için evet bayağı bir yol geldik. 4400'lerden çok hızlı bir şekilde geldik. Ama Daha da yolu var dostlar. Burada yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyoruz. Ya buralarda %2, %3 düşüşlere borsada çok aldırmayın. Çünkü bunlar ara düzeltmelerdir, ara kar satışlarıdır. Bunlar da sağlıklıdır. Bunlar gelmezse zaten borsanın yükselmesini beklemeyin. Sağlıklı bir yükseliş beklemeyin. %2, %3 düşüşlerde panik de yapmayın. Belli noktalara geldikten sonra borsa sata dönerse zaten burada sizlerle paylaşacağız bunları. Peki borsa tarafında hangi hisselere dikkat etmek gerekiyor? Öncelikle şunu söyleyeyim. Özellikle Kardemir vardı. Benim sizlere bahsettiğim seçimden önce ve sonra da bahsetmiştim. 14-15 TL'den tabii 23-24 TL'ye kadar geldik. Ama burada ben bir kırılım geleceğini düşünüyorum ve Kardemir'in önümüzdeki günlerde ve haftalarda pozitif seyretmesini bekliyorum. Yani bakın şu haftalık grafiği gerçekten simetrik bir şekilde ilerliyor. Burada ise bir kırılım denedi. Tekrar kar satışı geldi. Şöyle 24.50 TL üzerinde, yani 24.5 TL üzerinde Kardemir tarafında %50 ila %80 arasında bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Tabi bunlar kısa vadeli değil. 2 ay, 3 aylık süreçte olabilecek senaryolar. Tabi borsada da %50, %80 gibi yükselişler güzel kazançlardır dostlar. Bu arada mesela Tukaş hissesi burada bakın 12 TL'ye doğru bir yükseliş geldi. Buradan ufak bir kar satışı oldu. Burada ise şunu söylemek istiyorum. Özellikle yaz ayları salça hisseler için, hani gıda enflasyonu da artarken salça hisseler için primlenme zamanıdır. Eylül Ekim'e kadar genellikle prim kazanırlar. Ekim'den sonra ise kar satışları gelir ve yataya bağlayan hisselerdir. Tukaş da bu anlamda belki 2-3 aylık süreçte güzel bir potansiyele sahip olabilir diye düşünüyorum. Buralarda özellikle 11-12 TL üzerindeki hareketlerde yeni zirvelere doğru yol alacaktır. Şu an ise fiyatı 9.40 TL'lerde yer alıyor. Bir diğer ise uzun zamandır insanların gerçekten konuştuğu ve çok fazla işte yükselmiyor dediği hisselerden bir tanesi Ereğli. Burada da yükseliş hareketi başlıyor olabilir. Hatırlayın Aselsan 30-35 TL'deyken aylarca yıllarca o direnci geçememişti. Ve orada da insanlar çok bıkmıştı. Ama bir anda kırılım gelmişti ve %100'lük bir yükseliş yaşanmıştı. Geçtiğimiz yıl Yine Ereğli tarafında da ben böyle bir şeyin olabileceği düşüncesindeyim. Tam hiç kimse beklemezken bu hisseler değer kazanmaya başlayabilir. Çünkü dolar bazında yıllardır çok ucuz ve ucuz kalmış hisselerden 40 TL üzerindeki her harekette şu an 41 TL yakınız, 40.90 TL civarlarında. 40 TL üzerindeki her harekette %100 potansiyele sahip olabilecek hisselerden diye düşünüyorum dostlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hisse tarafıyla ilgili gözüme çarpanlar bunlar. Evet, bunlar hacimli hisseler ama Borsa İstanbul eskisi kadar hatırlayın, bundan 2-3 yıl önce Borsa İstanbul'da hacimli hisseler çok fazla oynamazdı. Ama şu an enflasyon patladığı için ve para arzı zaten son bir yılda 2-3 katına çıktığı için bu tarz hisseler çok fazla oynak. Eskisi gibi artık bu hisseler ağır değil dostlar. Bunlarda hareket başladığı an her şey geride kalır ve gerçekten keşke yatırım yapsaydık dersiniz. O yüzden bu hisselerin ben değerli olduğunu düşünüyorum ve hareket aşamasında oldukları düşüncesindeyim. Buradan Bitcoin'e geçmek istiyorum. Bitcoin'den önce de hatta şöyle bir gram altına değinmek istiyorum. 1650 destek dedik. Oraya doğru ufak ufak geri çekilme var. Üzerinde tutunma bekliyoruz. Özellikle ABD enflasyon verisinden sonra altın tarafına pozitif yansımasını bekliyorum. Gram gümüş TL tarafı burada da 22 TL direnci test edildikten sonra gevşemeler var. Her gevşeme bana göre alım fırsatıdır. 19, 20, 18 buralar alım fırsatı olarak düşünülebilir. Daha sonra 22 üzerine hareket başlayacaktır diye düşünüyorum. Bitcoin tarafında ise gerçekten Telegram'da nokta atışı şekliyle ilerliyoruz. Özellikle bakın şuralarda paylaştığım grafikte yavaş yavaş artık dönüş yerlerine geldiğimizi görüyoruz. Bitcoin tarafında kırılım yakın, belki birkaç gün sürebilir. 28.600, 28.200 buralar dip destek attı. Birkaç gün daha bu destekler üzerinde tutunursak Bitcoin'de hedefimiz önümüzdeki haftalarda 32.000 dolar civarları olacağını düşünüyorum ben. Dediğim gibi özellikle coin paylaşımlarını Telegram'dan yapıyorum. Aşağıda link var. Alımlar sınırlı olacaktır. Ücretsiz bir gruptur. Katılabilirsiniz dostlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.